Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru meyveli kek hazırlamak istiyorum. Kekimin tarifi için buyurun videomuzu izlemeye geçelim. Ben tarifimde 4 adet yumurta kullanacağım. Yumurtalarımı bu şekilde karıştırma kabına önceden kırmıştım. Üzerine 1,5 su bardağı şeker ilave ediyorum. Su bardağı ölçüm 200 milimliktir. Üzerine de 2 paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Bu şekilde vanilinin kokusu daha güzel çıktığı için onları da en başta şeker ve yumurta ile çırpıyorum. Daha sonra mikserimin yüksek devri ile yumurtalarımın beyazlaşana ve de koyulaşana kadar bir 2-3 dakika kadar çırpıyorum. Yumurtalarınız bu kıvama gelene kadar muhakkak siz de mikserinizde çırpın. Böyle hem beyazlaşmalı hem de rengi bu şekilde olmalıdır. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve 1,5 su bardağı da süt ilave ediyorum. En önemli kekimizin püf noktalarından biri de arkadaşlar, kullandığımız bütün malzemelerin oda ısısında olması gerekiyor. Daha önceden ben çıkardım sütümü, yumurtamı oda ısısında 2-3 saat beklettim. Ve bu malzemeleri de koyduktan sonra mikserimin düşük devri ile bir 30 saniye kadar çırpacağım. Çok fazla çırpmamıza gerek yok bu aşamada. Dediğim gibi bir 30 saniye kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Daha sonra mikserimi kullanmayacağım artık. Spatula ile karıştıracağım kekimi. Unumu da eleyerek kullanacağım ben arkadaşlar. Un ölçüsü olarak 4 su bardağından 3 su bardağının hepsini kullandım. 4. su bardağın 2 parmak eksik kullandım unu. Siz de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Tabii ki un ölçüsü kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de değişebilir. 2 pakette vanilya, pardon vanilya değil, kabartma tozu koyuyorum. Onları da unum ile birlikte eliyorum. Ununuzu bir anda hepsini boşaltmayın. Dediğim gibi önce birazcık eleyin. Daha sonra birazcık karıştırdıktan sonra kıvamına bakın. O şekilde ayarlamayı yaparsanız daha iyi olacaktır. Ben kalan unumu da eleyeceğim kekimin üzerine. Dediğim gibi 4 su bardağı kullandım ama 4. su bardağından 4. su bardağın 2 parmak eksik kullandım. Onu da eledikten sonra güzelce kekimi karıştırıp bu şekilde homojen bir hal alana kadar karıştırıyorum. Artık kuru meyvelerimi ilave edeceğim. Bir çay bardağı küçük küçük doğramış olduğum kuru kayısım vardı. Onları doğradım. Daha sonra bir çay bardağı da kuru incir kullandım. Onları da yine bu şekilde minik minik doğradım.
Bir çay bardağı da yine kuru üzüm kullandım arkadaşlar. Üzümü de boşaltıyorum yine kekimin üzerine. En son olarak bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Onları da ilave ettikten sonra kekimi yine karıştıracağım. Malzemeler birbirine iyice karışana kadar bu şekilde karıştıralım. Çok fazla da artık karıştırmayın. Kekimizin havası sönmesin. Böyle birbirini bulmaları yeterli olacaktır. Kekimizin kıvamı da bu şekilde olmalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tepsimi de önceden ben katı yağ ile yağladım. Daha sonra da un serperek böyle her tarafını da unu da sallayarak yaydım. Bu şekilde kekimiz kesinlikle yapışmaz. Size de bu işlemi muhakkak denemenizi öneririm. Daha sonra kek harcımızı tepsimize boşaltalım. Bu kek gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle aradaki meyveler bir güzellik katacaktır kekinize. Bütün harcımızı tepsimize aldıktan sonra tepsimi böyle sağa sola sallayarak kek harcının her tarafa eşit yayılmasını sağlıyorum. Şöyle birkaç kere de tezgahıma vurarak içinde hava kalmasını önlüyorum bu şekilde. En son olarak üzerine susam serpeceğim. Bu arada fırınımı da 180 derece fansız ayara ayarladım. Fırınımın orta katında kekimin üzeri kızarana kadar kekimi pişiriyorum. Benim kekim tam 35 dakika fırınımda kaldı arkadaşlar. Tabii ki sizin fırınınız daha erken veya daha geç kızarabilir. Üzeri bu şekilde kızarana kadar fırında bekletmeniz yeterli olacaktır. Fırından çıktıktan sonra 15 dakika kadar dinlendirdim. Birazcık ılımasını sağladım kekimin. Sıcak sıcak kesinlikle dilimlemeyin, yoksa parçalanabilir. Bu şekilde kareler halinde kesiyorum. Şöyle bir dilim de çıkartacağım. Size göstermek istiyorum iç dokusunu da. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Yumuşacık da oldu kekim, inanın. Ben bu şekilde hazırladım arkadaşlar kekimi. Sizler de inşallah denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin.